Evet, bugün size bunlar gibi modlar nasıl yükleyebilirsiniz onu göstereceğim. Bak şu modlara bak. Burada bin tane şey var ha. Mesela bak şurada glitch tuvalet var. Ben Skibidi tuvalet izlemiyorum. Sadece göstermek için bu öyle bir şey yapıyorum. İzlemiyorum da sevmiyorum da, saçma sapan bir şey. Bir tuvalet var, çıkıyor. Kamera kameralarla savaşıyor. Bir speakerlarla savaşıyor. Onlarla savaşıyor. Bunlarla. Ama öylesine. Yükle. Da scientist var. İsimlerini büyük ihtimalle doğru söyleyemiyorum. Galiba bu alfa. Alfa çünkü siyah. Siyah dediğin alfa olur. Mesela burada bu ne lan? Bu nasıl bir tuvalet? Var mı gerçek Skibidi tuvalette? Hiçbir şey bilmiyorum. Mesela bak başka burada ne var? Strider kamera var. Okudum. Bu, bir saat bunun ismi neydi diye düşündüm, bulamayınca okudum. Strider kameraymış. O ne be? Türkçesi örümcek kamera. Mesela bu da herhalde örümcek örümcek hoparlör falan filan. Bunlar gibi modlar nasıl yükleyebilirsin? Son bir tane daha göstereyim. U F O tuvalet. Bunun adı da. Mesela böyle falan. Bunları nasıl yükleyeceksiniz onu göstereceğim. İlk başta şu Ragdoll Mods for devamını <laughs> okuyamıyoruz. Bunu yük- yükleyip giriyorsunuz. Reklam değil. Hayır hayır. Bu çok kötü bir şey. Hayır ya. Ya bu ne ya? S, S, S bir şeyler var burada. Mesela ne yükleyelim? Ne yükleyelim? Ne yükleyelim? Dinozor mu yükleyelim? Ve Türkçe'de yazabilirsiniz. Dina Dinozor yazmayı unuttum. Dinozor. Ha, Türkçe yazamıyormuşsunuz galiba. O zaman T-Rex diye yazalım. T-Rex.
Bom bom bom.
T-Rex yazalım şöyle. Boşluğu sil.
Bom bom bom.
Ha, bakın burada bir şeyler var. Dinosaurs yükleyeceğim. Nereden buldun diye sorarsanız Kadar Jurassic Park falan onun filmi, kitabını falan boşuna mı okuduk biz oğlum? <laughs> Şaka yapıyorum, oradan gördüm. Yoksa ben anlamazdım. Evet, olmadı. Çünkü ben biz bir şey unuttuk abi. Neyse, normalde arkadaşlar oluyor. Buradan bir mod seçiyorsunuz, istediğiniz bir mod. Ondan sonra onu yüklüyorsunuz ve oluyor gördüğünüz. Bu modlar bu şekilde. Kendi modunuzu da <laughs> yapabilirsiniz bunun yerine. O daha iyi olur. Tartışılır çünkü yapamayabilirsiniz ama bakın. Allah. Hayır. Ölme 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 ölme. Ölme. Dur dur dur. Şimdi bak. Dur bir anlaşma yapalım. Dur kafanı kırma.
Bak.
Sıçtığımın götü.
Beyni yok.
Ya sus. Geberme. Senin ismin ne? Sit Roket mi? S T Roket ne ya? Allah Allah. Şöyle biraz modu inceleyelim sizinle. Skibidi tuvaleti de hem öğrenmiş olurum ben. Bu ne? Allah Allah. Hiç isimlerini de bilmiyorum. Bak ama bunu disable collision yapmayı unutmuşlar. Buradan puan kırdım. Bu ne? Abi şu şey değil mi ya? Aa aynen o. Allah. Reklam değildir. Reklam değildir. Kardeş niye olsun?
Ben Elmas Direktör Zerrin Yıldırım.
Sesi sanki gelmedi. Bir de ıh diyor bir de. Oh diyor bir de. Rahatlamış.
Kolsuzum yüzünden.
Aa aynen. Aa. Bu kameraman niye bunu öldürmüyor ki? Bilen varsa söylesin. Skibidi tuvaleti unuttum. Ve çok saçma bir şey bence. Aa, ilerle oyununu kırdık. Buraları izlemeyin. Ben öylesine araştırıyorum. Sit vacuum. Galiba o S T Skibidi tuvalet kısaltması. Yani kısaltma yapmış olabilirler. Bazı bazı Skibidi tuvalet diye anladım ben bunu. Büyük ihtimalle yanlış anlamışımdır. Oo, oo, bu oyunu çökertiyor. Bu adam oyunu çökertiyor. Cam iki, Cam üç, Speaker Woman. Bu ne be? Speaker Woman. Yani bundan ne anladım? Hoparlör kadın Türkçesi. Çok saçma. Ne? Neye bakıyor bu? Bu ne lan?
Hiçbir şey anlamadım. Ne bakıyor bu? Mor bir şey var. Speaker Woman'a mı bakıyor? Yazsanıza. Kime bakıyor bu? Ondan sonra başka neler var? Triple diye bir şey var. Üç kafalı. Ay. Yani üç kafalı, kafalı bir şey galiba. Aynen. Doğru bilmişim. Videonun amacı bunların ne olduğunu bilmek. Hadi bakayım. Niye? Hadi bir hikaye yapalım. Şimdi bu buradan geliyor. La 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 la. Hı? Hı? Bir dakika. Bak. Bu televizyon. Bu da televizyon. Bu ikisinin arasındaki fark ne? He, Titan diyor. Galiba bu bunun büyük hali. Anladım. Bakalım başka ne varmış. Şöyle. Bu arada bir gripim geçmedi. Ha. Bu ne? Ya ben bunların hiçbirinin şeylerini bilmiyorum ki ya. Bu ne şimdi bu? Ne bu? Allah Allah Allah, geliyor geliyor gel, geliyor. Aa! Böyle mi yapıyor bunlar? Ne işe yarıyor bu? Roket moket mi atıyor? Ya hiçbir şey bilmiyorum ya. Her şeyi unuttum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ble. Bro. Bro. <laughs> Bir dakika. Kanka bir gelsene. Bro. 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 Kel bro. Kel bro. Ee, keltoş bro. Brom keltoş olmuş. Brom keltoş olmuş. Ah. Bunlarla böyle komik şeyler yapılabilir aslında ya. Bu arada o <sighs> bölüm kaç izlemediğim için bilmiyorum ama galiba seksen falandı. O iyi ki kaldırıldı. Oh canıma değsin. Şaka Kal.
Ben Elmas Direktör Zerrin Yıldırım.
Sonra bizim de bir şeyimizi çalar der. Aslında bizden o şeyler bizim bir şeyimizi çalamaz ki.
on bir.
Bunlar bizim yaptığımız hiçbir şeyi onlar bulmadı. Noel Baba şarkısını falan bulmadınız kardeşim. Kanıtım da var. Hadi ezbere söyleyin Noel Baba şarkısını. Ezbere söyleyin adamsanız. Benim devamını söylemediğim şeyi de söyleyin. Ben birkaç kısmını söylemedim. Hadi onları da söyle. Hadi onları da ezbere söyle. Hadi. Kolaysa yap. Kanki biz ne yaptık? Biz ne yapıyoruz? Bir dakika. Ee, nerede? Nerede lan? Hayır burada. Kanka. Bu kafamdaki niye benim kafama girmiş? Kanka. He. Ciao. Bana niye kanka diyorsun ne? Öğretmen kızıyor diyorum sana. Sus ya, gidiyorum ben. Bak sus demeye de kızıyor öğretmen. E, öğretmen yok sus diye. Sus diye öğretmen diyor. Ya ben gidiyorum, bu sen gerizekalısın. Ya bir öğrenci önce konuşmayı öğren ya. Bir sus ya, küstüm seninle. Aa! Oğlum sen müzik dersinden kaldın. Ay. Sen müzik dersinden kaldın. Sıfır. Ya. D J öğretmen bana sıfır verdi. Baba, mama. Oğlum ne arıyor burada? Öğretmenim bana sıfır verdi. He iyi, iyi yapmış. Artık tablet hep telefon var elimde. Bir bırak şunu ya. Hep mister Beast izliyorum. Yeter be. Başlarım mister Beast'ine. Hani illa izleyeceksen niye mister Beast izliyorsun? mister Buster niye izliyorsun lan? Git şey izle. Mesela Enes Patos izle. Enes Patos izle daha iyi. Enes Patos izle. Ya da şarkısını markısını dinle. Enes Patos dinle. Aa, baba o kanalı bıraktı. Nasıl bıraktı? Yeni kanala geçti lan ma. Hey baba ben bilmiyorum. Gel ne bilmemesi? mister Beast izlemekten bir şey bilmiyorsun ki sen. Nereye gittin lan? Ha, iki dakikada kaçmış çocuk. He, babam beni bulamaz. Babam beni bulamaz. Evet, herkes beni dinlesin. Rambo olmak ne oluyor ya? Kanka. Baban geldi. Aa, beni götürüyor. Kanka baban seni aldı götürüyor. Demek sen hep biz mister Beast izlersin ha. Gel buraya. Öğretmenim de öldü, artık okula gitmeme gerek yok. Sus. Gideceksin yine de. Hmm. Ya bu benim kolum niye böyle oldu ya? Bana ne oluyor? Maya ya ne oluyor ya? Heh. Gel bakalım seni şimdi evime götüreceğim. Babam bana ne yaptı? Konuşamıyorum. Zor. Zor.
Ben Elmas Direktör Zerrin Yıldırım.
Konuşamıyorum. İçimden konuşabiliyorum. <laughs> Ağzımı kesti. Artık konuşamıyorum. Bir de dikiş attı ağzıma. <laughs> Çok acıyor bir de. Kırıldı her yerim. Bir de beni büyüttü. İlkokuldan aldırdı beni. <laughs> Liseye gidecek, üniversiteye gidecekmişim. Hmm. Babam beni şimdi de buna çevirdi. Oğlum. Hey yeni gelen öğrenci. Sen niye bu kadar küçüksün? Biz burada büyüklere ders işletiyoruz. Aa! Hem sen niye üç kafalısın? Aynen sen ilkokullusun. Bunlarla böyle hikayeler yapılabilir aslında. Hep okula gelen o üçlü. Neyse arkadaşlar, video bu kadar.